Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hem daha önce tohumdan yetiştirdiğimiz manolyalarımı göstermek ve hem de manolya bakımından ve üretiminden bahsetmek istedim biraz. Şöyle gördüğünüz gibi manolyalarımız 4 yaşındalar. İkisi de gördüğünüz gibi çok hızlı büyüyen bitki değiller. Tohumdan yavaş gelişiyorlar, yavaş büyüyorlar. 12 metreye kadar da boylanabiliyorlar. Yerlerini severlerse boyları daha da büyük olabiliyor. 20 metreyi falan geçebiliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tohumdan üretimi çok kolay değil bildiğim kadarıyla. Çünkü ben daha önce bir sürü kez tohumdan denememe rağmen çoğusu olmadı ve deneyen birçok kişi de biliyorum. Onlarınki de hiç olmadı. En son ektiğim, dediğim gibi 4 yıl önce falan ekmiştim bunları. O zaman ektiğimde bu ikisi şükür ki oldu. Çok güzel biliyorsunuz çiçekleri var. Ve çok güzel de bir kokusu var manolya'nın. O yüzden ben manolyaları çok seviyorum. Şöyle yanlarında da bu aileden iki tropik meyve göstermek istiyorum. Aile olarak aynı ailedeler. Bunlar tarçın elması. Kanser meyvesi olarak da geçiyor arkadaşlar. Bu da şeker elması. Onun dışında manolyalar eksi 23 dereceye kadar da dayanabiliyorlar. Ama tabii ki de tohumdan yetiştirdiğiniz bitkileri ilk sene mümkün olduğunca çok fazla don olan yerde bırakmayın. Bizimkiler çok etkilenmediler eksi 4'lerden falan. Zaten buraları çok soğuk olmadığı için çok sıkıntı yok. Ama siz yine de ilk 2-3 sene boyunca çok soğukta bırakmayın. Diğer üretim yöntemleri de aşı, çelik ve bildiğim kadarıyla hava daldırmayla da üretilebiliyor. Sanırım çelikle de çok kolay üretilmiyor. Yarı olgun dal çeliğiyle sanırım biraz daha kolay üretilebiliyor diğer çelik çeşitlerine göre. Ben daha önce çelikle de denemiştim. Onların da hiçbiri tutmamıştı. Ama son ektiğim tohumlar tuttu arkadaşlar. Normal bahçe toprağına ekebilirsiniz. Normal bahçe toprağında çimleniyorlar. Torfta da deneyebilirsiniz tabii ki de. Ama hatırladığım kadarıyla normal bahçe toprağında çimlenme oranı daha yüksek.
Unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Manolyaların Magnolia grandiflora türü bu. Yani büyük çiçekli manolya diye geçiyordu hatırladığım kadarıyla. Çiçekleri de yenilebilir, çiğ olarak yiyebilirsiniz. Ayrıca İngilizler bunları salamura yaparak da yiyorlar diye biliyorum. Japonlar da yapması gerekiyor, salamura olarak kullanıyorlar diyebiliyorum. Tadı da hafif zencefil aroması olduğunu söylüyorlar tadının, çiçeklerinin tadının. Hafif bir zencefil aromasına sahip olduğunu söylüyorlar. İnşallah bizimkiler de çiçek açarsa görürüz. Tohumdan 8 ila 20 yıl arasında gibi bir sürede çiçeklendiği söyleniyor. Benim bildiğim kadarıyla 4 ila 8 yaşlarında da başlayabiliyor. Bizimkiler dediğim gibi şu anda 4 yaşında. Tabii ki de bu yaşta çiçek açacaklarını düşünmüyorum. En azından boylarının 1-2 metreyi geçtikten sonra çiçek açacağını düşünüyorum. Umarım çiçeklerini görürüz biz de. Bu şekilde tadına da bakmış oluruz hem. İnşallah. Gördüğünüz gibi manolyalarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım söylemeyi unuttuğum bir şey yoktur. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz veya direkt Instagram'dan yazabilirsiniz. Egzotik Bahçem hesabımdan. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.